Babam fark etmez.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, arkadaşımın evindeyim ve bugün arkadaşımı korkutma videosu yapacağım. Ve bunu şimdi kameramızı, kameralarımızı yerleştirmeye gidelim. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi birincisini yerleştirdik ve ikinci kameramıza gidiyoruz. Bu kamerayı durdurup ikinci kamerayı yerleştireceğim.
İki tane olsun.
Arkadaşlar ikinci kameramızı da yerleştirdik ve şimdi üçüncü kameramıza gidiyoruz biz. Arkadaşlar üçüncü kameramızı da yerleştirdik ve dördüncü kameramızı yerleştirmeye gidiyoruz. Arkadaşlar dördüncü kameramızı da yerleştirdik ve artık artık bundan sonra arkadaşımızın bu kameralara yakalanmasını bekleyeceğiz.
Dedik ve gidiyoruz beşinciye.
Bay bay. Arkadaşlar beşinci kameramızı yerleştirmeye gidiyoruz.
Güzel bir şey.
Evet, geldik ve beşinci kameramızı beşinci kameramızı da yerleştirdik. Şimdi arkadaşımız artık bu da son kameramızdı. Artık gidiyoruz ve bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an ablam yok evde. Hoş geldin abla.
Arkadaşlar şu anda saklanıyorum. Arkadaşlar şu an saklanıyorum ve ses çıkartıp onları korkutacağım. Uuu. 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 Uuu.
Ben Melis Coşan, İstanbul'dan yola çıkacağız.
Ses duydun mu?
Yalova'ya doğru hareket edeceğiz. Giderken de Osman Gazi Köprüsü'nü kullanacağız.
Yok ya, ne saçmalıyorsun be.
Hadi başlayalım.
Yes.
Bir şey yok herhalde.
Arkadaşlar şimdi içeri girdi, salona girdi yani. Ve ben de şimdi önlerine bebeğe bırakacağım ve birazcık daha ses çıkartıp ondan sonra da benim olduğumu söyleyip videoyu bitireceğim. Hadi ben bu kamerayı kapatıyorum. Gizli kameramıza geçelim.
Tövbe estağfurullah. Ne kız? Tövbe estağfurullah. Ablacığım bu bebek senin mi? Tamam, bir daha ortalığa bırak.
Evet arkadaşlar şimdi musluğu açıyorum ve İdi arkadaşımın gelmesini bekleyeceğim. Bak.
Ama ekmeği falan bastın. Ne bugün böyle ya? Tövbe.
Arkadaşlar şimdi geldim. Diğer bir musluğu açıp açık bırakacağım.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim. Ne oluyor ya?
Arkadaşlar şimdi onlara terlik atacağım ve onları korkutacağım. Sonra da benim olduğumu anlatacağım.
Aynen kanka ya. Öyle yapalım. Tamam kuzum. Hı? Yok be, ne görüşeceğim o geri zekalıyla. Tamam. Yok be, görüşmem. Ne sabahtan beri evde tuhaf tuhaf şeyler. Mıs. <laughs> Oğlum şaka mısınız siz?
Bendim.
Ya dur ya, dur.
Arkadaşlar evet açıkladım şimdi.
Sen salak mısın diye.
Yandım.
Arkadaşlar içeride küçük ajanım vardı. Ve
Sabahtan beri ekmeğe bastın değil mi? Cinler bastı değil mi diyorum ya.
evet arkadaşlar tepkisini görüyorsunuz.
Ya.